Konuğumuz diş hekimi Emre İpor. Şimdi diş ve ağız bakımını konuşacağız.
Bizim için en büyük aldığımız sorulardan birisi diş taşları temizleteceğim ve dişlerim çizilecek korkusu. Yani bu artık bir şehir efsanesine dönüşmüş durumda maalesef. Herhangi bir zarar vermez aslında. Güvenli bir şekilde uygulanması gereken bir tedavi. Diş taşlarını istemiyoruz. Diş taşları 6 ayda bir düzenli olarak temizlenmesi gerekiyor. Özellikle dişlerimizi fırçaladıktan sonra diş ipi aşamasına geçerken öncesinde o propolis taneciklerini dişlerinizin üzerinize sürmenizi istiyorum. Ve sonrasında diş ipiyle beraber o bölgeleri temizlemenizi istiyorum.
Aa.
Sonrasında durulamıyorsunuz kesinlikle. O propolis dişle diş etinin birleştiği yerlerde kalıyor. Dolayısıyla çok daha uzun, çok daha ferah, çok daha keyifli bir ağız diş sağlığından bahsediyor oluyoruz.
Hmm.
Tavsiye ediyorum ben propolisi.
Ne güzel.
Şöyle aslında karbonat dişi beyazlatmaktan öte biraz dişi beyaza boyuyor. Dolayısıyla o efekti o yüzden hastalar alıyorlar ilk etapta.
Hmm.
Ama karbonat iri grenli, iri tanecikli bir yapı.
Aa, çizer.
Çizer. Dolayısıyla hani evet ilk bir ayda iki ayda etkisini görmezsiniz ama 6 aylık bir yıllık kontrole gittiğinizde sürekli çizikler oluşur, ilerlerse kırık çatlaklar riskli, gerek yok.
Riskli.
Bunun için çok daha güzel klinikte uygulanan beyazlatma yöntemleri var.